Gençler merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Ben biyoloji öğretmeni Özer Akgümüş. Ertan Hocam 11. sınıftan 12. sınıfa geçen öğrencilerimiz için, gelecek yıl sınava hazırlanan öğrencilerimiz için bu yaz tatilini ve sonraki akabinde gerçekleşecek 12. sınıf dönemini biyoloji dersiyle ilişkili olarak nasıl geçirebileceğinizle alakalı bir takım düşüncelerimi paylaşmamı istedi. Sevgili gençler, sınav çok uzak demeyin. Gerçekten zaman çok hızlı geçiyor ve koşullar çok çabuk değişebiliyor. Dolayısıyla sizler sınava hazırlanırken belirli bir disiplin ve düzen içerisinde bu sınavın sürecini sonlandırmalısınız. Bu düzen ve disiplini sağlayabilmek adına biyolojiyle ilişkili olarak 9. ve 10. sınıf konularını ne yapabilirsiniz? Bu yaz tatili döneminde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Peki hangi konular bunlar? Canlıların temel bileşenleri, hücre, canlıların sınıflandırılması, canlıların çeşitliliği, mitoz ve mayoz bölünmeler, eşeyli ve eşeysiz üreme, kalıtım ve ekosistem ekolojisi ile birlikte güncel çevre sorunları olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu konular gerçekten rahatlıkla bitebilecek konular. Ama belli bir düzende gitmeniz gerekiyor. Çünkü biyoloji dersi birbiriyle ilişkili, birbiriyle bağlantılı olan konuların yer aldığı bir disiplin. Dolayısıyla en başından en sonuna kadar belli bir düzende ve birbiriyle bağlantılı olan bu konularda kopmalar yaşamadan ilerlemeniz gerekiyor. Bu yılki sınavda sayısal öğrencilerin AYT sınavında belirleyicisi ne oldu biliyor musunuz? Matematik değil belki de, biyoloji oldu. Gene biyoloji bir belirleyici unsur oldu. O yüzden sizler ne yapmalısınız? Bu biyoloji belirleyici özelliği olan bu biyoloji dersini disiplin ve düzenli bir şekilde çalışmalısınız. Nacizane tavsiyem, Özer Akgümüş ile Biyoloji YouTube kanalında bulunan TYT videolarımı belli bir düzen içerisinde izleyip, konuları öğrenip, o konularla ilgili testler çözdüğünüzde, yapamadıklarınızı sorduğunuzda biyoloji ile ilgili çok büyük problemler yaşamayacaksınız sevgili gençler. Dolayısıyla da sizler diğer sayısal öğrencilerine fark atabilir duruma geleceksiniz. Ama yaz tatili, hava sıcak, işte pandemi yaşadınız, evden çıkamadınız. Evet, bunlar hep gerçekler. Ancak bir gerçek daha var, hayat devam ediyor ve Eylül'de okul açılamayabilir. Dolayısıyla siz erken yol almaya başlar ve belli bir, yine söylüyorum, belli bir düzen ve disiplinde ilerlerseniz hiçbir koşulda geride kalmayacaksınız. Bu nedenle öğretmenlerinizin sizlere ilettiği rehberlikle ilgili çalışmaları, ders çalışmayla ilgili tavsiyeleri Kulak ardı etmeyin, kulak kabartın ve zihninizde mutlaka bir yer açın sevgili gençler. Sevgili Kazım Karabekir Fen Lisesi öğrencileri, sizlere de sesleniyorum. Başarılı olacaksınız ama iyi yerler olması için çalışmaya başlamanız gerekiyor. Çok çalışan değil, doğru, disiplinli ve düzenli çalışan kazanır sevgili gençler. Kendinize iyi bakın. Selamlar söylüyorum. Hoşça kalın.
Merhaba gençler. Şu an 11. sınıf olsam ve önümde bir yaz tatili olsa ne yapardım diye düşünüyorsunuz değil mi? Size bir ipucu. Yeni nesil soru tipi dediğimiz yeni bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Bunun için naçizane geçmişe yönelik çok fazla örnek yok elimizde ama ALES dediğimiz bir sınav var. Bu ALES'te çıkan gerek sözel gerek sayısal sorularını şöyle bir örnek olsun diye yazın geçmişteki 8-10 yıllık soruları bir çözmenizi önerirdim. Deneme olarak da yine ALES denemelerinden birkaç tane alıp çözmenizi öneririm. Çünkü bu yeni nesil soru tipine ALES'teki soru tipleri çok yakın ve elimizde en güzel örnek olarak da onlar var. Değerlendirmenizi öneririm. Bununla beraber çok kitap okumanız, çünkü okuma becerinizin ölçüldüğü bir sınav var yanılmıyorsam artık önümüzde ve bundan sonraki süreçte. Okuma ve anlama beceriniz ölçülüyor. Bunun için güzel bir okuma altyapısının oluşması adına yazı da okuyarak geçirmenizi tavsiye ederim. Bununla beraber konu eksikleri, geçmişe yönelik 9, 10, 11'i şöyle bir toparlamanız, 12'ye hazır başlamanız, 12. sınıf o ders çalışma sürecini güzel bir şekilde dolu dolu geçirmeniz adına önemlidir diye düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Adım Ethem Fikret Albay. Samsun Kavak Rıdvan Çelikel Fen Lisesi'nde okuyorum. 11. sınıfa yeni geçtim. Ertan hocamızın sorduğu soruya cevap verecek olursak, 11. sınıf olsam ve önümde yaz tatili ve sadece 12. sınıf kalmış olsa, yaz tatilinde bir güzel tekrar ederdim 11. sınıfı. Ondan sonra 11. sınıf tekrarı bittikten sonra 9 ve 10. sınıf tekrarlarına başlar. Yetiştirebildiğim kadarını yetiştirirdim. Yetişmeyen olursa 12. sınıfın hafta sonlarında o yetişmeyen kısımları tamamlardım. 12. sınıfta hafta içleri ve hafta sonları tabii ki de 12. sınıfta işlediğimiz konuları ve o konularda tekrarı, o konuların tekrarı, tekrarından sonra test çözümü gibi aktiviteler yaparak kendimi iyileştirmeye, bu çözebildiğim kadar soru çözmeye çalışırdım. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena Nur Alandağ, Yozgat Akdağ Madeni Kazım Karabekir Fen Lisesi'ne gidiyorum. 11. sınıfa geçtim. 12. sınıfa geçmiş olsam ve önümde bir tane yaz tatili olsa ne yapardım? Öncelikle şunu söyleyeyim, bu soruyu sormak gerçekten hedefimize bir adım daha attığımızın bir göstergesidir. Bence engellerin hepsi kalktı. Şunu düşünmek yerine işte bir senem kaldı, yapamam, of falan demek yerine bence bir durmalıyız, bunu düşünmeliyiz ve başlamalıyız çalışmaya.
Şimdi eğer TYT'yi bitirmemiş olsam ne yapardım? TYT'yi bitirmemiş olsam yaz tatili 3 ay. Birinci ayına 9'u, ikinci ayına 10'u ve üçüncü ayına 11'i koyardım. Çalışmaya başlardım. Ve bu bittiği anda eğer biraz daha zamanım varsa TYT, AYT matematiği pardon, AYT 12. sınıf matematiğe başlamaya çalışırdım. Çünkü matematiği 12. sınıfın başında bitirmiş olurum ve diğer derslere daha çok yoğunluk vermiş olurum. Bu yönden iyi olur. Eğer bu yetişmez ise, hani sadece AYT zaman kalmamış ise TYT bitmiş olur yazın ve AYT'ye şöyle düşünürüm. Hafta içi AYT'ye çalışırdım. Hafta sonu yine TYT'nin konularına göz atmaya çalışırdım. Böyle daha rahat olurdu bence. Eğer TYT'ye başlamış olsaydım bu gerçekten çok iyi olurdu. TYT bitmiş olmuş olurdu hani 9 ve 10'un yazında. Bu sefer ne yapardım? TYT'den denemeler çözerdim. Konu eksiklerimin hani denemede gördüğüm konu eksiklerimi gene çalışmaya gayret ederdim. Ama bu sefer AYT'ye yoğunluk verirdim. AYT'ye yoğunluk verirsem hani AYT 11'i bitirirdim. 12'ye gelince matematiğini bitirmiş olur. Yanına belki bir ek ders daha koyardım. Bu sefer gerçekten rahat etmiş olurdum ve 12 boyunca deneme ve testlere daha çok zamanım kalırdı. Yani bence biz bunları planlamış olarak daha iyi olmuş olur. Çünkü eğer bir işe planlı ve düzenli başlarsak gerçekten onun sonu geliyor. Ve şunu unutmamalıyız ki hiçbir başarıya çiçekli yollardan gidilmemiştir. Her zaman önümüze engeller çıkmış olur. Ama biz bunu gerçekten planlayarak, düzenleyerek yaparsak, ben yapacağım, ben kendime inanıyorum dersek yapmış oluruz. Her şeyi başarabiliriz, her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle şuradan başlayalım. Fiziği çok iyi yapabilmemiz için matematiğimizin çok iyi olması gerekiyor. Çünkü matematikle fizik çok iç içe olan iki ders. Biz 10. sınıfta optik konusu görüyoruz. Açıları bilmeden yapamayacağımız bir konu. 11. sınıfta ağırlık merkezi görüyoruz. Geometrimiz iyi olmazsa yapamayacağımız bir konu gibi daha birçok örnekleri var. O yüzden öncelikli olarak matematik ve geometrideki eksiklerimizi kapatacağız. Ondan sonra dönüp de ben 11. sınıfa geçmiş olsam ne yapardım sorusunu kendimize sorduğumuz zaman arkadaşlar fiziğin şöyle bir durumu var. 9. sınıftaki fiziği gördük. 10. sınıfa geçtiğimiz zaman 9'un üzerine yeni bir şeyler ekliyoruz. 11. sınıfa geçiyoruz, 10'un üzerine yeni bir şeyler ekliyoruz. Ama konular hep birbirleriyle bağlantılı. 9. sınıfta hareket konusunu görüp Newton'un hareket kanunlarına küçük bir giriş yapıyoruz. 11'de ise Newton'un hareket kanunlarının içine balıklama dalıyoruz. 9'daki temeli iyi atamazsak veya çalışmazsak, unutursak 11'e geldiğimiz zaman ha bu neydi ki oluyoruz. O yüzden 9'a geçtik, 10, 10'a geçtik, 11, 11'e geçtik, 12 konuların hepsi birbirleriyle çok bağlantılı konular. O yüzden bizim TYT sınavında başarılı olabilmemiz için önce 9 ve 10. sınıfı tamamen halletmemiz gerekiyor. 9. sınıfın en başından başlayıp ilk konusundan başlayıp ardına 10. sınıfın konularını derste anlattığımız şekliyle sırasıyla hiçbir konuyu atlamadan ya bu basit nasıl olsa önemli değil demeden, çünkü bir kez daha tekrarlıyorum, 9'da gördüğünüz basit Newton'un hareket kanunlarına 11'e geldiğiniz zaman çok güzel yeni şeyler ekleniyor. Veya 9. sınıfta gördüğünüz basit kütle öz kütle konusu 11. sınıfta sıvıların kaldırma kuvveti, pardon özür dilerim, 10. sınıfta sıvıların kaldırma kuvvetiyle birleşip karşımıza çok karışık soru şekillerinde dönüşüyor. O yüzden basit olan iki konu birleşip zor olarak karşımıza ileride çıkacağı için kolay deyip basit deyip zor demeyip 9. ve 10. sınıf fiziği çok güzel oturtturmamız gerekiyor. 9 ve 10'un temelini çok iyi atarsak 11. sınıfta yeni göreceğimiz zor konular bizi hiç zorlamaz. 12'deki konular bizi hiç zorlamaz. Bizim üniversite sınavında başarılı olabilmemiz için önce TYT'yi, TYT'yi de çok iyi yapabilmemiz için sırasıyla 9. sınıf ve 10. sınıf fiziği halletmemiz gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar, inşallah iyisinizdir. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Fatma Ünsal. 11. sınıf olsam ne yapardım? 11. sınıfımı nasıl değerlendirirdim? Bu soruların cevabını aramaya çalışacağım. 11. sınıf olsam bir defa şöyle bir düstur belirler ve büyük harflerle yazıp asardım odama ya da görebileceğim bir yere. Asla erteleme. Bunu yazardım çünkü ertelemenin özellikle bu sınıf kademesi için önemli olduğunu, ertelememenin daha doğrusu önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, 9 ve 10. sınıflar için de önemlidir mutlaka ama 11'de ivme kaybetmememiz gereken bir dönemde ertelememek gerçekten çok önemli. Bana kalırsa ertelemek bir hastalık arkadaşlar. Geçmiş zamanlarda da öyleydi, şimdi de öyle. Ertelemek kesinlikle bir hastalık. Ve varsa eğer, inşallah yoktur, bu hastalığımdan bu sene mutlaka kurtulurdum, kurtulmaya bakardım. Tüm soruların cevabının, tüm düğümlerin çözümünün burada saklı olduğuna inanıyorum. Zamanın farkında olurdum. Başka bir düğümün de burada saklı olduğunu düşünüyorum. Zamanın farkında olarak ilerlemek bana çok şey kazandırırdı çünkü. 11. sınıfım, önümde önemli bir sınav var ama önemli kıymetli zamanlar da var. Bu kıymetli zamanları nasıl geçirirdim? Bunu bir planlayıcı dahilinde yapardım muhtemelen. Öyle yalap şalap yaşanacak bir hayat olmamalı diye düşünürdüm kendi hayatım için. O yüzden dinlenmelerimi bile aktif dinlenme şeklinde yapardım. İslam'da da bir düstur vardır zaten. Bir iş bittiğinde hemen bir diğerine giriş şeklinde, bu şekilde hareket ederek hemen bir başka işe geçerek, bir başka düşünme eyleminde ya da bir başka çalışma eyleminde bularak zihnimi tembelliğe asla alıştırmazdım arkadaşlar. Buradan size zamanın farkında demişken şuradan esinlendim, onu da söylemiş olayım ve bir yazar aklınızda kalsın. Şule Gürbüz diye bir yazarımız var. Onunla tanışmış olursunuz belki bu vesileyle. Ben bu kitabın ismini duyduğumda gerçekten vurulmuştum. Zamanın farkında. Bu 11. sınıfa çok uyan bir kelime bana kalırsa, bir kavram daha doğrusu. Türkçe ve edebiyat dersleri içerisinde ise özellikle Türkçe için konuşmak istiyorum ben. Artık bildiğimiz eski Türkçe yok. Daha analitik, daha üst düzey düşünme becerileri gerektiren bir Türkçe var karşımızda. Türkçe soruları var karşımızda. Bu yüzden çok fazla soru, çok fazla kaliteli soru diye düzelteyim ben bunu. Çok fazla kaliteli soru çözmeye çalışırdım ve analitik düzlemde geliştirici sözel eylemlerde bulunurdum mutlaka arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sınav önemli ama siz ondan daha çok daha önemlisiniz. İnşallah istediğiniz mertebeye ulaşırsınız diyorum. Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Videomuzda bu noktaya kadar geldiğinize göre demek ki gerçekten istiyorsunuz. Ya buraya kadar dinlediniz. Herkese çok teşekkür ederim katkı veren. Eğer şu an 11'siniz ve artık önünüzde bir yaz tatili ve 12. sınıf var. Ne yapacaksınız? Acele etmeyeceksiniz. Acele etmemek demek çok çalışmamak anlamına gelmiyor. Çok çalışacağız ama acele etmeyeceğiz. Peki ne yapacağız? Matematik adına söylemek istersem gelecek sene yani 12. sınıfta sürekli matematikte soru çözecek durumda olmanız gerekiyor. Eğer çok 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 eksikseniz, hala başlayacak dirayeti göstermemişseniz, yani bir kere temelden üslü, köklü, mutlak değer bu şekildeki hiçbir eksiğinizi bırakmamanız gerekiyor diğer konularda yapabilmek için. Ve onun dışında artık TYT'den bol soru çözebilecek hale gelmek zorundayız. Çünkü önümüzde daha önemli çalışmamız gereken bir sınav var, o da AYT. Bizim için daha belirleyici olacak. TYT sınavında süre sıkıntısı yaşama ihtimalimiz çok fazla. Mesela şöyle söyleyeyim, 23, 40'ta 23 yaparak tıp kazanılabilir mi TYT'de? Evet, ama AYT'de kazanabilir misiniz? Hayır. Bu ne anlama geliyor? TYT'de az yapın demiyorum ama az yapsanız bile kaybınız olmayabilir. Ama AYT'ye mecburuz. Bunun için AYT matematik çalışabilmek için TYT'yi sadece soru çözebilecek hale getirip AYT 10 ve 11'de öğrendiklerimizi bu yaz tatilinde kesinlikle pekiştirmeliyiz. Ve 12. sınıfa 10, 11 ve TYT soruları çözebilerek girmeliyiz. Ve geometriyi unutmayalım. Üçgenimizi sağlama almalıyız. Üçgenlerimiz sağlamsa her şeyimiz sağlamdır geometride. Hepsini rahatlıkla çözebiliriz arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji derslerimiz veya işte eşit ağırlıktan giriyor olabiliriz. Eşit ağırlıktan giriyor olsak yani çok ben eşit ağırlık öğrencisi olmak ister miyim? İstemem. Kazanabileceğim PDR sınıf ve hukuk var. Binlerdeysem belki tamam TMC'de iyi yerler var ama yani bugün hukukçu da olsanız yani son yıllarda 92 bin kişi KPSS'ye girmiş, 2000-3000 kişi iş bulmuş gibi. Yani hukukta iş bulma ihtimaliniz çok düşük. PDR sınıfı öyle muhteşem atanmıyor. Onlarda da risklerimiz yani her bölümde olduğu gibi mevcut. Fenci olmak tabii ki daha avantajlı. Çok fazla bölüm var. Hiçbir şey olmazsanız yani mühendis olup en azından bir altın bileziğiniz olur.
Onun için ben hep fenci olmayı öneriyorum. Tabii ki hukuk, PDR için ömrünüz boyunca özel bir isteğiniz olmadıysa, özel bir istek varsa oradan devam. Fenciysek de tabii ki çalışırken işimiz hiç kolay olmayacak. Bu saate kadar iyi çalışıp geldiysek tabii ki daha avantajlıyız. Ama şunu da anlayalım. Yani fizik, kimya, biyoloji, matematik hepsini aynı anda çalışıp hepsinden toslama şansımız da var. İşleri birbirine karıştırma şansımız da var. Eğer durumumuz sıkışıksa matematiğin yanına bir ders daha alabiliriz. Mesela biyoloji. Onu bitirip tekrara düşeceğimiz zaman, tekrara döneceğimiz zaman yanına bir ders daha. Matematik, biyoloji çalışırken fizik konularını bitirip matematik, fizik, biyoloji tekrar yaparken kimya konularını da bitirebiliriz. Tabii ki acele etmeyeceğiz. Kendimize dar sınırlar çizmeyelim. İşte şu süreye kadar şu kadar konuyu kesinlikle bitirmeliyiz şeklinde bir aceleye düşmeyelim. Çok çalışalım. Ve son söyleyeceğim şey şu. Çok çalışalım. Sürekli nasıl ilerleyeceğimize bakmayalım. Tam tersine nasıl gerideki konuları tekrar edebiliyor muyuz? Buna bakalım. Eğer gerideki konuları tekrar edebiliyorsanız ve unutmuyorsanız doğru yoldasınız. Çünkü üniversite sınavında insanlar bildiği konular, bilmediği konular yüzünden değil, bildiği konular yüzünden kazanamayabiliyorlar. Ama inşallah dua eder ve çalışırsak neden olmasın diyorum. Kolay gelsin.